Osman adlı bir yörüğün yöreye yerleşmesiyle kurulan köyün adı da Yörük'ten alınmış. Osman'ın bahçesi anlamına gelen Osman'ın bükünü zaman içinde halk dilinde kısaltarak Osmanbükü'ne dönüştürmüşler. Köy muhtarı Ali Şahin henüz seçilmiş yeni bir muhtar. Köyün başta içme suyu sorunu, daha sonra köy içi yolları ve Osmanbükü'nü Acarlar Kardeşköy'e bağlayan yolun yapımını çözmek için uğraşıyor.
Köyümüz 1100 nüfuslu, şirin bir ova köyü şeyde. Burası da daha önce bizden önceki muhtar arkadaşlarımızın köyümüze hediye ettiği bir meydan. Atatürk Meydanı. Düğün salonu, arkamızda düğün salonu var şeyde. Köyümüzün en hareketli yeri. Genelde geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Daha önceleri işte pamuk ambarı olarak bilinen ama ne yazık ki bu değişik girdi fiyatlarının müthiş yükselmesinden dolayı artık o ambarlıktan çıkmış, sadece işte çiftçiliğimizi devam ettirdiğimiz, sürdüre geldiğimiz bir köy oldu. Daha önceleri işte Osmanbükü denildiğinde işte Osmanbükü taş toprağı altın denirdi. Son yıllarda biraz aile tarımına yöneldik. Aile tarımında da bamyanın yeri önemli, çok büyük yer kaplıyor. Bamya şu anda ne zorluklarla yapıldığını gördüğünüz şeyde. İşte sadece kazandığımız ameleye çalışıyoruz.
Şu anda bamyadan da pek memnun değil sanırım üretici. Mısırdan da, yani ne ekerse kazanamıyor üretici.
Evet, şimdi daha önce şöyle bir şey vardı. Örneğin bamya gerçekten çok zor şartlarda üretilen ve çok büyük yani ameleyle olan, yani el işi çok olan bir şey bizim. Ama en büyük gelir kaynaklarımızdan birisi olma yolunda şu anda adım atıyor.
Baba Aydın'a vardın mı? Baba Aydın'a vardın mı? Bana çeyizimi aldın mı? Bana çeyizimi aldın mı? Şen babam evin şen olsun, gidiyorum haberin olsun.
Şen baba
Keşkek Aydın yöresinin vazgeçilmez yöresel yemeği. Özellikle düğünlerde ve toplu yemeklerde keşkeksiz bir sofra düzeni olamaz. Yapması zor bir yemek olan keşkek, daha çok erkeklerin et ve buğdayı döverek yaptığı, güç kuvvet isteyen bir yemek olarak bilinir. Ancak Osmanbükü köyünde Sevgi Hanım'ın keşkek dövdüğünü görünce hanımların yapamayacağı bir şey olamaz dedim. Sevgi Hanım sadece keşkek döven bayan olarak değil, en leziz keşkek yapan bir bayan olarak da biz hanımların kendisiyle gururlanmamızı sağlıyor. Gerçi çekimlerimiz sırasında keşkeği muhtarın karıştırdığını göreceksiniz ama gerçek usta Sevgi Hanım. Siz bunun uzmanısınız, öyle dediler. Sizi tanıyalım, adınız?
Sevgi sever.
Sevgi Hanım, bu dövme işini erkekler daha iyi yapıyor ve muhtarımıza vermişsiniz. Sanırım bütün keşkeği muhtar mı dövdü?
Hayır be, bugün dövdü. <laughs> Öbür gün biz aydın ettiğimizde, paralı yaptıklarımızda kim gelecek? Beyimle beraber dövüyoruz kendimiz.
Aydın'a da gidiyorsunuz. Her yere gidiyorsunuz.
Evet, aydın.
Böyle siz artık meşhur mu oldunuz?
Tekstile, evet, tekstil devamlı gidiyorum o düğünlerde. Akyüz'den, Doğurmacı'dan devamlı düğünlerini ben yaparım.
Düğünlere gidiyorsunuz.
Düğünlerde.
Keşkek karıştırıyorsunuz.
Evet.
Peki keşkeğin en önemli özelliği ne?
Temelden
Dövme işi mi? İyi dövme.
dövmesi. Bir de temiz. İlle, etini temiz yıkacaksın. Bu dedesini çok güzel sürtmen lazım. Bu dedesini güzel sürtersen öyle güzel oluyor. Öbür gibi kapkara oluyor. Bir de şeysine, kefine hani kaynayınca kadar etin kefine çıkıyor üstüne. O ardı başında bulunuyorsun gari. Devamlı kefini kendin al, şey edeceksin. Dikkat edeceksin.
Muhtarımız da iyi yapıyor bu işi galiba, değil mi? Öyle.
Profesör olduk aslanım yani şeyde.
Biliyorsunuz yani.
<laughs>
Muhtarımız yemesini güzel yapıyor, dövmesini.
Vallahi yemesini de iyi yaparım.
Halimiz tembel.
Dövmesini de iyi yaparım diyorsunuz.
Dövmesini güzel yapıyor, yemesini.
Bu kenarına vura vura değil mi?
Buğday ne kadar çok ezilirse bu o kadar güzel olur.
Böyle uzaması da değil mi önemli?
Yani sakız gibi.
Sakız gibi uzayacak.
O uzaması biraz da etinin bol olmasından uza. Yani etini ne kadar bol katarsan o kadar uzar. Birebir katarsan o kadar uzamaz. İlli geçecek. 5-6 kilo geçecek.
Peki eşiniz mi daha çok emek veriyor, siz mi?
Ben. <laughs>
Esas iş burada.
Öyle mi?
Esas iş burada.
Aslında keşke erkekler yapıyor genelde.
O dövmesini de yaptırırım ona. Kendim terledim geç diyorum ben de. <laughs> Açık sen terle.
Valla ben bunu döven ilk bayan sizi gördüm. Bunca köy gezdim, hep erkekler döverler. Hanımlar keşkeye pek ellerini sürmezler.
Cemiyette de öyle yine aslanım.
Cemil,
Cemiyette de öyle. Köy düğünlerde, köyde yaptığımız düğünlerde bütün gidilir sabah 8'de 9'da köyde davet edilir gençlere. Gençler geliyor 15 kişi, 20 kişi, 30 kişi bir saat 2 saatte onu hemen halleder. Ama biz Aydın'ın yaptığımız keşkekleri genelde evde yapıyoruz burada. Aydın'da fazla dövmesini bilmiyorlar. Keşkek dövmesini bilmiyorlar. Burada yaptığımız için çağıramıyoruz arkadaşlar. Çünkü paralı ticareti olduğu için Çağıramıyoruz. Kendimiz burada sabaha kadar, sabahın 4'üne kadar biz bundan beraber bu işin başında 3'ü 4'e kadar habere karıştırdı, habere karıştırdı. Ne zaman kendini geldi bırakıyoruz. Sabahleyin bir daha yarım saat, bir saat daha elden geçiriyoruz. Ondan sonra geliyor cemiyet sahibi, arabayı kazanları yüklüyoruz, götürüyoruz, servisini yapıyoruz.
Bu bizim işimiz diyorsunuz.
Tabii.
Bunda profesyonelleştik diyorsunuz.
Evet. 4-5 seneden beri Aydın merkezde, genelde Aydın merkezde yoğun şekilde talep geliyor.
Şimdi bu programdan sonra bu talep biraz daha artacak galiba.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Sizi nasıl buluyorlar? Osmanbükü'nden buluyorlar.
Evet, telefonlarımız var arkadaşlar da eşten dosttan alıyorlar telefonlarımızı. Genelde öyle oluyor yani. Arkadaş gidiyor tavsiye ediyor. Şu Osmanbükü'nde keşkekçimiz var. Gidiyor cemiyette yiyor birisi keşkeğini. Abi senin keşkek çok güzel olmuş, kim yaptı? Osmanbükü'nde keşkekçimiz var, al numarasını, telefon ediyor. O şekilde oluyor gidiyor yani. Evet, güzel.
Osmanbükü'nün yoğurdu, şeyi, sütü çok meşhurdur, keseyim.
Bir de kardeşim var benim Güzelhisar'da.
<clears throat> Ayrıca bir de dedik ki eğer keşkek düğünlerinizde, cemiyetlerinizde yaptırmak istiyorsanız Osmanbükü köyünün ünlü keşkekçisi Sevgi Sever'e geleceksiniz.
Sevgi sever.
Gördüğünüz gibi böyle kaliteli bir keşkeği.
Döverken muhtarı dövdüreceksiniz.
Döverken budur.
<laughs> Döverken muhtarı dövdüreceksiniz.
Daha güzel oluyor o zaman.
İtina ile keşkek dövülür. <laughs> Yok, sadece burada.
Cemiyetlere gidiyor musunuz? Siz de dövmeye. <laughs> Sezai Temirayak.
Sizin adınız? Siz de döver misiniz?
Tabii döveriz.
Muhtara pek güldünüz de.
Yani biraz muhtara reklam olsun diye yaptık.
Öyle mi?
<laughs> Yani.
Peki bu iş zor mu geliyor size de?
Hayır, bizim için çok basit bir şey yani. Ya bizim burada yani biraz işin gevezelik tarafı kürek attırmaca yani.
Ha, ne olacak diyorsunuz?
Evet yani o şekilde şaka mahiyetinde o şekilde yapıyorlar. Hiç kimse kaçmıyor yani bu iş.
Kaçmaz bu işten.
Hayır. Zevk de yaparlar, iştenlik de yaparlar. İyi yani.
Nasıl Osmanbükü'nde geçiminizi neyle sağlıyorsunuz?
Vallahi çiftçilik yapıyoruz. Ben de hayvancılık yok ama buğday, mısır ekiyoruz işte. Pamuk eken arkadaşlar var. Azaldı pamuk. Şu anda ağırlıklı olarak mısır. Mısır ekiyorlar şu anda.
Bu diyabet hastası gibi. Ne öldürüyor ne güldürüyor. O şekilde idare ettiriyor çiftçi ama nereye kadar gidecek bilmiyoruz yani.
Ölenler yok mu ya? Kaç tane
Nereye varır, nereye kadar gidecek?
Kaç tane Hasanlar var kendilerine ya?
Ha.
Tabii ya. Vallahi <laughs> çiftçilik öldü.
Öldü.
Vallahi öldü. Ben neyle ben arkadaşlar ben katılmıyorum.
Ya ağızlarından baklayı bir çıkaramadılar.
Vallahi öyle yok iyiymiş, idare ediyormuş, yok falanmış, kolanmış. Efendim bu çiftçi ölüp duru. Neyle ben hiç kimseye. Efendim yıllardan beri bizim işimiz iyiydi. Şimdi 5-10 seneden beri her düzenimiz var. Zarar, zarar, zarar.
Şimdi kiracıların işi çok zor durumda. Yani çiftçinin genel... Şimdi benim işim %60 zor durumda ama kiracının işi daha zor durumda. %100.
Biz de eskiden kiracı olaraktan geldik. Onun yerini sürdük, bunun yerini sürdük.
Evet 5-10 dönüm yer yaptım yani. Allah olmayanlar versin. Ama buna kadar yer yaptım yani. Ama şimdi de o yeri böyle tutmak için ha babam diyorum 64 yaşındayım ben. Gece gündüz oğudayım yani. Ben 3 tane kız çocuğu var.
Kaç çocuk var?
Torunlarıma bak. Sağ olsunlar torunlarıma. Torunlar için çalışıyorum. Torunlar için çalışıyorum.
Öyle mi?
Tabii torunlar için çalışıyorum. Mücadele ediyorum. Ben çok rezil oldum. Bunlar rezil olmasından diye ben çok çalışıyorum.
Okutuyorsunuz.
Oku diyoruz.
Birçok köyde keşkek yedim. Hepsi de birbirinden lezzetli ama Sevgi Hanım'ın keşkeği bambaşka. Anlatmakla olmaz, tatmak gerekir. Sevgili seyirciler, şimdi keşkeğin ve yuvarlamanın tadına bakmaya geldi sıra. Hep beraber masanın etrafına dizildik ve bu böyle uzayan harika. Neredeydi? Harika, elinize sağlık. Bunu kim yaptı? Onu da mı siz yaptınız? Oo, bütün Aydın yemekleri sizden soruluyor.
Afiyet şeker olsun.
Her ikisi de harika. Biz şimdi burada hapur hapur yiyeceğiz hep beraber.
Evet, yiyin.
İyi, iyi, iyi.
Ellerinize sağlık.
Her zaman biz yiyoruz.
Keşkek, yuvarlama derken bu sıcak yaz günlerinde harareti atabilmek için ne kadar su içsek de nafile. Susuzluk giderek artıyor. Bu durumda ne yapmak gerekir? Nefis kar helvası ile serinlemek. Karadut ve vişne şerbetli kar helvasının tadını da anlatamam. Ne yapın edin, Osmanbükü köyüne gidin. Önce Ertuğrul Köftecisinde köfte, ardından köy meydanındaki kahveciden kar helvası alıp tadın. Ne demek istediğimi o zaman daha iyi anlayacaksınız. Bu arada sırası gelmişken Ertuğrul Köftecisine uğrayalım. İlk kez 13 yıl önce 1997 yılında tadına baktım. Daha sonra 2001. Hiç değişmeyen lezzetiyle Ertuğrul Köftecisi zamana meydan okuyor. Tıpkı ulu bir çınar ağacı gibi. Nasılsınız?
Çok şükür size iyi misiniz aslanım?
Biz de iyiyiz.
İyi.
Hayatınızdan memnun musunuz?
Vallahi bizim ihtiyarlık hayatımız ne olacak? <laughs>
Çocuklar iş görüyor. Biz kendi halimizi burada dertleşiyoruz.
Siz yaşıt akran mısınız küçüklükten beri?
Beraber miyiz? Aynen sağ olasın. Aynen sağ olasın.
Küçükken ne oynardınız buralarda?
Vallahi küçükken AVMC oynadık, boncuk oynadık, <laughs> bunlar oynadık başka.
Uçurtma mı uçururdunuz?
Uçurtma yapardık.
Uçuruyoruz. Ben yapardım. Uçurduk.
Renkli mi olurdu uçurtmalarınız?
O renkli yapardık. O kafa sallayan şeyler de yapardık. 6 köşe, 8 köşeli çeşit çeşit yapardık.
Şimdi çocuklar hiç uçurtma falan uçurmuyor değil mi?
Kelle vardı. Onun işi tehlikeli oluyor.
Elektrik telleri.
Evet, teller.
Başka ne oynardınız? Bir de boncuk diyorsunuz. Boncuk neydi?
Boncuk böyle biyle oynadık ha.
Bilye.
Biyle.
Tuvarlı meci. Böyle kiremit koydu. Kiremitin üzerine sallardık aşağıya. Ceviz hangisini ilerse hepsini alırdık.
Böyle aslanım. <laughs> Başka diyemeyeceğiz bir şey yok bizim.
Osmanbükü'nü seviyorsunuz, memleketiniz.
Tabii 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 memleketimiz.
Severiz.
Köfteci Ertuğrul duruyor mu?
O bizim akrabamız o.
Duruyor duruyor.
Benim akrabam.
Şimdi bir daha gideceğiz. Üçüncü kez geldim ben. Sevgili seyirciler, bakalım üç kez geldi. Üçüncü kez gelişim.
Evet.
Her iki gelişimde de Ertuğrul köftecisini ziyaret etmiştim.
Meşhur köfteci.
Meşhur, menşur.
40 senelik köfteci burada. 40 senelik köfteci.
Evet. Güzel olur mu köfteleri?
Çok güzel oldu. Çok güzel.
Hep aynı şeyde mi gidiyor?
Tabii tabii tabii.
Aynı sistem gider. Devam eder öyle.
Bakalım bozmuş mu bozmamış mı? Aynı kalitede gidiyor mu gitmiyor mu?
Siz bir
Ertuğrul köftecisini bir kontrol edelim bakalım.
Biz de kontrolü geliyoruz de.
dayın olur.
Biz kontrol geliyoruz.
Biz kontrole geliyoruz. Evet. Teşekkür ediyorum sohbet için.
<laughs> Sağ olun.
Bir şey değil.
Bir şey değil. Sağ olun.
Yıllar önce Ertuğrul köftesinin tadına bakmak için bu küçük köfteci dükkanına gelmiştik ve şaşırmıştık. Yani bir köyde yıllanmış bir köfteci. Merak etmiştik. Ertuğrul amcayla söyleşmiştik değil mi o günlerde?
Evet efendim, evet, evet, evet.
Bayağı bir zaman geçti.
Çok geçti, çok geçti. Tahminim bilmem ama kaç sene kadar olduğunu.
Vallahi bir 14-15 sene oldu herhalde.
Evet, o kadar oldu, 10-15 sene oldu.
Sonra bir daha geldim.
Bir daha geldiniz.
Evet, bu üçüncü gelişim.
Bu işin gelişiniz. İnşallah daha bundan sonra Allah hayırlı bir ömürler verir, bir daha gelir, bir daha geliriz.
İnşallah, inşallah. Nasıl gidiyor işler?
Çok şükür Allah'a iyi be hamdolsun. Eş dost arasında olup gideriz.
Evet, köftelerimiz burada pişiyor.
Ha, evet.
Biraz sonra köftelerimizin tadına bir daha bakacağız. Yıllar sonra bakalım Ertuğrul köfte yine eski tadında duruyor mu? Siz de oğlusunuz galiba.
Tabii oğlum.
Siz de devam ettiriyorsunuz.
Tabii. Ben 1958 doğumluyum. 12-13 yaşından beri babamın yanında. Aynı devam.
İyi karşılamak.
Burada görüyorsunuz yanına tuz ve kırmızı biber kondu. Köftelerimiz hazır.
Aynı tattır, aynı şeydir. Ha, siz buyurun bakayım bir yemek yiyin, yeniden bir daha konuşalım.
Bir kez daha bakıyoruz tadına. Evet sevgili seyirciler, Ertuğrul köftelerin tadına bakıyoruz ve yıllanmış bu lezzet bakalım devam ediyor mu?
İnşallah ediyordur.
İnşallah ediyor. Harika. Biraz da ekmek alalım. Ekmek arası köfte. Harika Ertuğrul köftelerini böyle güzel soğanlı, değil mi?
Tabii. Tabii. Yeşillikti.
Yeşillikli. Tadına mutlaka bakın diyoruz.